Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. İngilizceyi en kolay ve en hızlı yolla öğrenme metotlarımı sergilediğim, size öğretmeye çalıştığım videolarıma, derslerime bir kez daha hoş geldiniz. Evet, bayağı bir yol kat ettik gerçekten. Bayağı bir tense öğrendik. Tabii ki daha önümüzde biraz daha yol var. Fakat her zaman söylediğim gibi eğer bu derslerimi takip ederseniz, iyi dinlerseniz, üzerinden geçerseniz ve biraz da çalışırsanız o zaman İngilizceyi gerçekten birkaç ay içerisinde çok iyi kavramış ve öğrenmiş olacaksınız ve konuşmaya başlamış olacaksınız. İnanın bunu benden daha iyi size kimse öğretemez. Bu sözlerime kesinlikle ve kesinlikle güvenin diyorum. Peki bugünün dersi ne? Biliyorsunuz daha önce Present Continuous Tense'i öğrenmiştik. Yani şimdiki zaman. Yani bir şey yapmaya devam ettiğimizi, o anda yaptığımızı söylediğimiz tense. Yani sinemaya gidiyorum, ders çalışıyorum, yemek yiyorum, koşuyorum, araba sürüyorum gibi. Bugün öğreneceğimiz ders ise buna bağlı bir tense. Yani bu da Future Continuous Tense. Bu ne oluyor? Future gelecek demek, continuous devam eden demek, tense de zaman, yani gelecekte devam eden zaman demek. Yani gelecekte yapıyor olacağımız ve yapmaya devam edeceğimiz fakat önümüzdeki zamanlarda, gelecekte, şu anda değil. Mesela yarın akşam saat 9'da uyuyor olacağım. Mesela 2 ay sonra Fransa'ya gidiyor olacağım. Yani 2 ay sonra plan yapmışsınız fakat gidiyor olacaksınız. O şekilde de söyleyebilirsiniz. Yani gelecekte bir şey yapıyor ve devam ediyor olacağınızı belirten ve anlatan zaman oluyor bu. Future Continuous Tense. O zaman hadi hemen gelin dersimize geçelim. Zamanımızın ismi neydi? Future Continuous Tense. Hemen bunu yazalım. Future yani gelecek, continuous devam eden, tense. Bu da zaman. Future Continuous Tense. Bildiğimiz gibi her zamanın kendine ait bir yardımcı fiili var. Bunda da gelecek zaman olduğu için will kullanacağız. Will ile yapacağız. Daha önce gördüğümüz gibi gelecek zamanda future tense'in neydi? Yardımcı fiili will'di. Fakat gelecekte yapıyor olacağımız bir şeyi söyleyeceğimiz için bundan sonra fiil ve ing kullanamıyoruz. Onu yapmak için ne yapıyoruz? Be kullanıyoruz. Yani will be diyeceğiz burada. Will be'den sonra ne kullanacağız? Yapacağımız eylemi ve ona da ing yani ing takısı takacağız. Mesela ne diyeceğiz? Sleep diyelim, uyumak diyelim. Will be sleep ama bu böyle kalmayacak. Ing gelecek sonuna, ing olacak. Will be sleeping. O zaman ne yapalım? Hemen olumlu cümle yapmaya başlayalım. Öznelerimiz neydi? I, ben, you, sen, he, she, it. O anlamına geliyor. Erkek, kız ve cansız varlıklar ve hayvanlar için. We, biz, you, siz, they de onlar oluyor tabii ki. Evet, yardımcı fiilimiz neydi? Will be. Bunların hepsinde will be kullanıyoruz. Bu da biraz kolay oluyor sizin için. Öğrenmesi de kolay, kullanması da kolay.
I will be, you will be, he will be, she will be, it will be, we will be, you will be, they will be. Bu böyle ne oluyor? Yapıyor olacağım, yapıyor olacaksın, yapıyor olacak, yapıyor olacağız, yapıyor olacaksınız, yapıyor olacaklar. Fakat ne yapıyor olacağız? Bir fiil kullanıyoruz burada. Ne diyelim mesela? Sleep diyelim. Burada kullandığımız gibi uyumak. I will be sleeping. I will be sleeping. You will be sleeping. She will be sleeping. He will be sleeping. She will be sleeping. It will be sleeping. We will be sleeping. You will be sleeping. Ve they will be sleeping. Tabii ki bundan sonra bir şey koymamız gerekiyor. Sleeping yani uyuyacağım, uyuyor olacağım. Ne zaman? Mesela bu akşam. Tonight. Bu akşam tonight kelimesidir. You will be sleeping tonight. He will be sleeping tonight. She will be sleeping tonight. It will be sleeping tonight. We will be sleeping tonight. You will be sleeping tonight. They will be sleeping tonight. Evet, hemen bir üzerinden geçelim. I will be sleeping tonight. Bu akşam uyuyor olacağım. Gelecekte, yani bu akşam, şimdi değil, gündüzdesiniz. Bu akşam gelecekte bir şey yapmaya devam ediyor olacaksınız. Uyumaya devam ediyor olacaksınız. Akşam boyunca uyuyacaksınız. O yüzden de I will be sleeping tonight diyorsunuz. Yani bu akşam uyuyor olacağım. You will be sleeping tonight. Sen bu akşam uyuyor olacaksın. He will be sleeping tonight. O bu akşam uyuyor olacak. She will be sleeping tonight. O bu akşam uyuyor olacak. It will be sleeping tonight. O bu akşam uyuyor olacak. We will be sleeping tonight. Biz bu akşam uyuyor olacağız. You will be sleeping tonight. Siz bu akşam uyuyor olacaksınız. They will be sleeping tonight. Onlar bu akşam uyuyor olacak. Sanırım kavradınız bunu, fakat bu olumlu cümle tabii ki. Hemen ne yapıyoruz? Olumludan sonra olumsuz cümle kurmaya başlıyoruz. O zaman gelin şimdi ona geçelim. Önce yeni öznelerimizle başlıyoruz tabii ki. I, ben, you, sen, he, o, she, o, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Yardımcı fiilimiz neydi? Will be. I will ama şöyle bir durum var. Will be ama bunu olumsuz yapacağımız için olumsuzluk takımımız neydi? Not'tı. Not'ı burada will be not demiyoruz. Will be'nin ortasına koyuyoruz. Yani will not be oluyor. Will not be. You will not be. He will not be. She will not be. It will not be. We will not be. You will not be. They will not be. Ne diyoruz? You will not be sleeping. She will be sleeping. It will be. It will not be sleeping. We will not be sleeping. You will not be sleeping. They will not be sleeping. Evet, geçelim üzerinden. I will not be sleeping. Tabii ki burada da var. I will not be sleeping. Uyuyor olmayacağım. Çünkü bu olumsuz bir cümle. You will not be sleeping. Uyuyor olmayacaksın. He will not be sleeping. O uyuyor olmayacak. She will not be sleeping. O uyuyor olmayacak. It will not be sleeping. O uyuyor olmayacak. We will not be sleeping. Biz uyuyor olmayacağız. You will not be sleeping. Siz uyuyor olmayacaksınız. They will not be sleeping. Onlar uyuyor olmayacaklar. Evet, olumsuz cümlede böyle yapılıyor arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz her zaman söylediğim gibi bu will not, yani yardımcı fiille not'ın birleşmesi uzun olarak genelde konuşma dilinde kullanılmaz. Sadece o şeyi, o cümleyi gerçekten vurgulamak istiyorsanız, yani belirtmek istiyorsanız, yani genel olarak kullanmıyorsanız ve o konuyu, temayı vurgulamak istiyorsanız will not diyorsunuz. Fakat konuşma dilinde normalde will ile not birleşir ve won't olur. O zaman ne yapıyoruz? Bunların hepsini siliyoruz. Konuşma dilinde nasıl kullanıyoruz ona bakıyoruz. I won't, you won't, he won't, she won't, it won't, we won't, you won't, they won't. Ne oluyor? I won't be sleeping. Ben uyuyor olmayacağım. You won't be sleeping. Sen uyuyor olmayacaksın. He won't be sleeping. O uyuyor olmayacak. She won't be sleeping. O uyuyor olmayacak. It won't be sleeping. O uyuyor olmayacak. We won't be sleeping. Biz uyuyor olmayacağız. You won't be sleeping. Siz uyuyor olmayacaksınız. Ve son olarak da they won't be sleeping. Onlar uyuyor olmayacak oluyor arkadaşlar. O zaman bundan sonra sıradaki kalıbımız ne oluyor? Tabii ki soru kalıbı. Yani future continuous tense'te soru kalıbı nasıl yapılıyor ona bakıyoruz. Soru kalıbında ne oluyor da her zaman söylüyoruz. Yardımcı fiil başa geçiyor. Soru kalıbının kuralı bu ve o da soru anlamını getiriyor cümleye. O zaman ne yapacağız? Yine öznelerden önce başlayalım. Neydi öznelerimiz? I, ben, you, sen, he, she, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Evet, soruda da şöyle bir farklılıklar. Will be ayrılıyor. Will başa geliyor. Be de özneden sonra geliyor. Yani şöyle oluyor. Ne oluyor? Will I be? Will you be? Will he be? Will she be? Will it be? Will we be? Will you be? Will they be? Fiilimiz neydi? Sleeping, uyumak. Hemen onu yerleştirelim. Will I be sleeping? Will you be sleeping? Will he be sleeping? Will she be sleeping? Will it be sleeping? Will we be sleeping? Will you be sleeping? Will they be sleeping? Evet, üzerinden geçelim yine. Will I be sleeping? Uyuyor olacak mıyım? Çünkü bu soru. Will you be sleeping? Uyuyor olacak mısın? Will he be sleeping? Uyuyor olacak mı? Will she be sleeping? Uyuyor olacak mı? Will it be sleeping? Uyuyor olacak mı? Will we be sleeping? Uyuyor olacak mıyız? Will you be sleeping? Uyuyor olacak mısınız? Will they be sleeping? Uyuyor olacaklar mı? Soru kalıbımız da böyle. Sonraki kalıbımız ne oluyor? Artık biliyorsunuz ezbere. Her tenste aynı şekilde ilerliyoruz biliyorsunuz. Soru kalıbından sonra bu kez de olumsuz soru yapmayı nasıl yapıyoruz ona bakacağız. Onda da biliyorsunuz not eki, her olumsuz cümleye biliyorsunuz not takısı koyarak o cümleyi soru veya olumluysa da olumsuz veya olumsuz soru yapıyoruz. O zaman burada not yerleştireceğiz. Fakat nereye koyacağız? O da şöyle biraz ilginç. O da I'dan sonra geliyor. Yani özneden sonra geliyor. Nasıl be özneden sonra geliyordu? Not fiili de özneden sonra geliyor. Yani şöyle yapalım. Will I not be? Will you not be? Will he not be? Will she not be? Will it not be? Will we not be? Will you not be? Will they not be? Bu şekilde oluyor. Yani will I not be sleeping? Uyuyor olmayacak mıyım? Olumsuz soru. Will you not be sleeping? Uyuyor olmayacak mısın? Will he not be sleeping? Uyuyor olmayacak mı? Will she not be sleeping? Uyuyor olmayacak mı? Will it not be sleeping? Uyuyor olmayacak mı? Will we not be sleeping? Uyuyor olmayacak mıyız? Will you not be sleeping? Uyuyor olmayacak mısın? Will they not be sleeping? Uyuyor olmayacaklar mı? Evet, olumsuz cümlede bu şekilde kuruluyor ama yine tekrar ediyoruz tabii ki. Bu not'la will fiili birleşiyor bu konuşma dilinde. Ne oluyor? Won't oluyor. O yüzden de bu olumsuz soru şeklini şu şekilde de kullanabiliyoruz. Bu will'lerin hepsi won't oluyor. Won't I be sleeping? Won't you be sleeping? Won't he be sleeping? Won't she be sleeping? Won't it be sleeping? Won't we be sleeping? Won't you be sleeping? Won't they be sleeping? Yani bu da olumsuz soruda yardımcı fiille not takısının birleşerek yapıldığı cümle ki bu konuşma dilinde genelde bu şekilde kullanılır.
Won't I be sleeping? Uyuyor olmayacak mıyım? Won't you be sleeping? Uyuyor olmayacak mısın? Won't he be sleeping? Uyuyor olmayacak mı? Won't she be sleeping? Uyuyor olmayacak mı? Won't it be sleeping? Uyuyor olmayacak mı? Won't we be sleeping? Uyuyor olmayacak mıyız? Won't you be sleeping? Uyuyor olmayacak mısınız? Won't they be sleeping? Uyuyor olmayacaklar mı? Evet, bunu da gördükten sonra bu videodaki dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videomuzda ne öğrendik? Future continuous tense, yani gelecekte devam eden bir cümleyi belirttiğimiz zaman. Future continuous tense, gelecek devam eden zaman. Ama ben hatırlatmalarımı her zaman size yapıyorum. Videoları mutlaka dikkatle izleyin. Bir şeyi anlamadan geçmeyin. Tekrar tekrar başa dönün, geri alın. Konuyu mutlaka anlayın ya da videoları tekrar tekrar izleyin. Kendiniz tekrar edin. Bol bol kelime öğrenmeye çalışın. Söylediğim gibi her gün 10 kelime öğrenseniz kesinlikle kafi, çok iyi gelir. İngilizceniz çok daha kolay şekilde ilerler. Kelime öğrenmek gerçekten İngilizce öğrenmenin püf noktasıdır arkadaşlar. Ne kadar çok kelime bilirseniz o kadar iyi İngilizceyi anlarsınız ve o kadar iyi konuşursunuz. Söylediklerimi mutlaka dikkate alın ve uygulayın. Gerçekten o zaman İngilizceyi kolay ve hızlı bir şekilde birkaç ay içerisinde öğreneceksiniz. O zaman gelecek videomuzda buluşmak üzere.